Adım Ecevit, soyadım Orhan.
Yaşın?
on iki.
Büyüyünce ne olacaksın?
Şerif olacağım.
En sevdiğin arkadaşın kim peki?
En çok Bilal'i seviyorum.
Nereden çıktı bunlar?
Ben çekmiştim de şimdi geldi aklıma.
Ben Bilal Tutkun. Büyüyünce polis olacağım. Yaşını söyle, yaşını. On. En sevdiğin arkadaşın? En sevdiğim arkadaşım ee, şey Ahu.
Benim adım İbrahim Şener.
Aa, İbo'ya geldi sıra.
on bir yaşındayım. Büyüyünce şey... Büyüyünce ben ne olsam Bilal? Astronot ol. Yok ya, ne yapacağım ben? Hem yüksekten korkarım ki ben. Buluruz kendimize doyuracak bir şeyler.
En sevdiğin arkadaşın?
En sevdiğim arkadaşım Zeki tabii ki de.
Adım Zeki Sinanlı. on bir yaşındayım. Büyüyünce doktor olamam herhalde. Tatlıcı açarım kendime büyüyünce. Ayrıca en sevdiğim arkadaşım da İbo.
E, bitti mi? Hepsi bu kadar mı?
Benim adım Ahu. On yaşındayım. Büyüyünce prenses olacağım.
En sevdiğin arkadaşın kim? Söyle bakalım.
Ya ben söylemesem?
Söylemezsen olmaz ki ama.
En sevdiğim arkadaşım Ecevit.
Ay vay. Oo, ya abi seni seviyor yine.
Durun bakalım çocuklar. Gün doğmadan neler doğar.
Heh. Ha tamam. Tamam geliyorum iki dakikaya ben. Bekle geliyorum.
Nereye oğlum?
Anne bu dükkanı vereceğiz. Emlakçı birini bulmuş. Ben bir gideyim görüneyim ona.
E ben de bir dükkana bakayım o zaman.
E, kahvaltı etmiyorsunuz mu?
Tadımız mı kaldı anne? Sibel?
Aa, adımı unutmuşsundur dedim ama.
Ya ne alakası var? Ne yapıyorsun?
İyi. Sana bakıyordum ben de.
Ne oldu hayırdır?
Ya kızarsın diye korkuyorum aslında biraz.
Ne kızacağım ya söylesene.
Baba oluyorsun. Duydun işte. Hamileyim. Bir çocuğumuz olacak.
Bir de nasıl bir...
Al. Kendin bak.
Bir aylık daha. Cinsiyeti belli değil tabii. Misket kadar çocuk.
Vay be Sarı. Gözün aydın, baba oluyorsun.
Baba mı? Baba mı? Baba oluyorum oğlum ben. Baba oluyorum ya lan. Baba oluyorum kızım ben. Baba oluyorum baba baba. İbo hadi e, bizim iki dakika işimiz var. Bir gideceğim geleceğim ben. Sen eve geç Sibel, eve geç. İbo yürü. Yürü yürü yürü. Baba oluyorum oğlum. Babayım lan. Baba oluyorum oğlum.